Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
İsmi ne?
Harun. Efendim? Hastalarımız burada.
He.
Diğer annelerle birlikte olan. Sayın Valim, hastalarım burada.
Hastalarımız mı?
Evet.
Allah şifalar versin. Rabbim bütün gönüllerle dua ediyoruz, düşünüyoruz. İnşallah en kısa zamanda yavrularımız sağlıkla. Peki gelin açılışı beraber yapalım. Gel başkanım, şöyle siz de gelin. Gel. Gel gel, yok bir şey yok ya. Allah hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar buyurun.
Evet. Merhabalar. Gelin. Çok güzel. Vallahi. Halil Koca mı yaptı bunu?
Halil Koca aramızda mı?
Gelsin yavrum benim.
Bazen Sayın Valim enfeksiyon nedeniyle bazıları da taburcu oldu. Hangi resim senin? Tamam, Mehmet'i ben bulacağım şimdi.
Bakacağız. Mehmet'i bulacağız.
Evet. Bu mu?
Evet.
Ha, isim neydi, Elif mi?
Elif senin resmin.
Melek, Melek'in resmi buymuş Sayın Valim.
Hangisi? Melek.
Melek. Mehmet Baysal.
Bu mu?
Evet.
Resmi bak bu. Çocuk Devlet Hastanesi.
Mehmet, bu. Mehmet'in hocam.
Bak en sevdiği yerlerden biri de kantin.
Ha, Mehmet'in.
Mehmet.
Öyle mi?
Aslanım benim.
Peki.
Mehmet kantini çok seviyor. Evet. Bu kimin? Ali Güneş. Allah aşkına. Halime. Halime de yok. Önem gösterdi. Bu küçük yaşta yükü omuzlarında tutan annelere, babalara ve çocuklara destek vermek istedim. Ama resimlerde gördüğüm çok enteresan, değişmez bir öğe şu, hepsinde ağaç var.
Bu yaşama olan ağaç hayattır. Ağaç göğe yükselir, yukarıya yükselir. Yukarıya yükselen şeylerde umut vardır. Çocukların o küçücük yüreklerindeki ümidi, yaşama olan bağlılıklarını gösteriyor. Gerçekten çocuklarımızdan öğrenecek çok şeyimiz var. Biz büyüdükçe biraz kuruyoruz sanki. Hepsinde aşağı yukarı resimlerin hepsinde ağaç var. O beni çok mutlu etti. İçlerindeki o ümidi, yaşama bağlılığı. Ben anne babalarına da buradan devlet olarak her türlü desteği vereceğimizi ifade ediyorum. Onların yanındayız. Doktorlarımızla beraber, sağlık kuruluşlarımızla beraber. Tekrar ben yavrularıma Allah'tan şifalar diliyorum.
Evet, tabii duygularla yaşıyoruz. Sayın Valimizin ifade ettiği gibi özellikle kan hastalıklarıyla mücadele eden çocuklarımızı, onların gözüyle dünya, onların gözüyle hayatı isimli bir resim sergisindeyiz. Onlara acil şifalar diliyoruz ve bu şekilde tedavi gören bütün çocuklarımızın yanında olduğumuzu her şekilde ifade etmek istiyoruz.
Sağ olun arkadaşlar. Geldiğiniz için.
Sayın Başhekim, bu çocukların sergi açılışıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bizde hastanemizde sürekli yatmakta olan, kronik hastalığı olan, kan hastalığı olan, lösemili olan çocukların ve okul çağı çocuklarını hastane psikolojisinden bir nebze de olsa ayırmak, moral ve motivasyon sağlamak gayesiyle onlara hayırseverlerimizin de desteğiyle, iş adamlarımızın desteğiyle resim defterleri, resim kağıtları, boya alarak, boya kalemleri alarak onlar resim, dünya gözüyle çocuk adlı bir resim sergisi açmayı planladık. Çocuklarımız çizdi. Biz de onların adına hem farkındalık oluşturmak hem de moral ve motivasyon sağlamak maksadıyla böyle bir resim sergisi açtık. Sayın Valimizin, belediye başkanımızın katılımı da bizleri çok memnun etti. İnşallah bu çocuklarımız adına da güzel bir şey olmasını umuyor. Katılanlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Bir açıdan tedavi ederken sosyal açıdan da çeşitli etkinliklerle desteklemeye çalışıyoruz. Bu etkinliklerin bir sonucuyla çocuklarımızın gözüyle dünya nasıl olur diye bir çalışma başlatmıştık. O resimlerin en büyük özelliği çocuklarımız hastanede yattıkları süre içerisinde ağır ilaç tedavileri aldıkları bir dönemde yaptıkları bir çalışma. Yani evlerinde rahat bir ortamda sağlıklı bir insanın sahip olduğu şartlar içerisinde değil de daha zor şartlar içerisinde yapılan resimler. Bu resimleri, bu sergiyi gezerken biraz bu gözle bakmak lazım aslında. Küçücük yavrucaklarımızın zor şartlar altında, ağır ilaç tedavileri altında, kronik hastalıklarıyla mücadele ederken oluşturdukları resimler bunlar. Olaya böyle baktığımız zaman bizim için çok daha anlamlı oluyor. Çocuk Hastalıkları Hastanesi yönetimine bu çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Yani şimdi bugün 21.
Bir dakika. Bir dakika efendim.
yüzyılda tıbbın geldiği nokta bu aslında. Yani sadece ilaç tedavisiyle insanları tedavi edemezsiniz. Yani kanser hastalığından tutun da diğer çok önemli hastalıklara kadar yapılan tüm çalışmalar şunu göstermiştir ki işin sosyal, tıbbi boyutu kadar sosyal boyutu da çok önemli. Yani yapılan bir çalışmada moral düzeyi çok yüksek olan bir grubun hastalıkla mücadele etme başarısının moralinin daha kötü olan gruba göre çok daha fazla olduğu ortaya çıkmıştır. Biz bu tip etkinliklerle biraz bunu da amaçlıyoruz açıkçası. İşin sadece ilaç boyutuyla kalmamak kaydıyla bu bir rehabilitasyon aslında tam da dediğiniz gibi.